Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar geldik tavuklarımızın yanına. Şimdi ilk başta feliklerimizi prenses çıkartacağız. Bir bakalım bunların durumları nedir? Çık yavrum. Maşallah. Arkadaşlar artık feliklerimiz tavuklarımız kadar olmuşlar. Yani bu aralar yumurta bekliyorum artık. Yumurtaya gelmiş gibiler. Bayağı büyüdüler. Maşallah. Şu sarı kızımızın yavrusu büyük ihtimalle. Bakın arkadaşlar bacaklı. Bakın. Siz niye bana böyle sinirleniyorsunuz arkadaşlar? Amanın horozlarımıza bak. Ne oldu oğlum? Şşt. Akıllı ol. Arkadaşlar Feri'yi elimize aldığımızdan dolayı bana çok sinirli. Bak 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 bak. Şşt. Git. Bir, dur, bir, bir bakayım bir sana, bir dur. Evet arkadaşlar. Horozlarımız çok güzel maşallah. Feriklerimiz de çok iyi. Bunları bir çıkartalım. Artık kümeste gözüm bir şey arıyor. Yumurta arıyor. Evet, prenses kendini dışarıya attı. Şşt. Gel. Gel. Arkadaşlar horozlar. Gel. Sen de gel. Dur. Gel yavrum gel. Oğlum. Neredeyse suya düşecektin ya. Çık dışarı hadi. Dışarı çık dışarı dışarı hadi. Dışarı. Hadi çık. Çık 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 git hadi. Arkadaşlar bunları yanıma götüreceğim. Bahçede biraz işlerimiz var. Bahçeye götüreceğim. İnşallah yağmur yağmaz. Hadi biraz şey yap, dolan da. Şimdi bunları jilet gibi çıkartalım. Jilet ve ahalisini.
Maşallah. Ay, Nazlı'yı unutmuştuk. Nazlı da kendini dışarıya attı arkadaşlar. Herkes dışarı çıkınca o da kendini dışarıya attı. Evet. Kocaman pisledi. <laughs> Hemen jiletin yanına gidiyor. Sen Nazlı kalkmışken bir yumurtalarına bakalım. Yumurtaların son durumu nedir? Aman buraya pislemiş. dokuz, dokuz tane yumurtası var. O pislemesini buradan alacağız. Evet. Yumurtalarımız iyi. Sıkıntı yok. Evet. Evet, kardeşini uzun zamandır görmemiştin ya. Prenses. Nazlı sen gel. Arkadaşlar bütün tavuklarımız birbirlerine karşı kabarıyorlar. Birbirlerini görmedikleri için. Üç tavuğumuz gurk. Kara kız da gurk. Ama yatırmayı düşünüyor muyum bilmiyorum. Kara kız. Kimin gücü kime yettiyse. Bakalım bu kümesteki durumlar ne? Evet arkadaşlar. Tavuklarımız bu folluğu sevmediler mi? Ne olduysa buraya yumurta yapmıyorlar. Biraz büyük büyük folluk olmuş. Evet. Ben bu folluğu hemen değiştireceğim. Ki tavuklar yumurtlasınlar çünkü yumurtlamamışlar bakın. Ya yumurtlamışlar etrafa. Göremiyorum. Otları kaldıracağım. Bu folluğu hemen değiştirmem lazım.
Nazlı gel. Gel burada bir küllen hadi bir eşelen. Oralarda. Aman Prenses Nazlıcan'ı çok yaklaşma dedi. Birazcık şey yaptı ona. Nazlıcan. Gel hadi gel burada eşelen bari. Ama orası da çamurdur. Arkadaşlar yağmur bolca yağdığından dolayı yerler ıslak. Nazlıcan kirlenecek yer arıyor. Periklerimiz jiletten ve ahalisinden uzak duruyorlar arkadaşlar. Evet bakın. Prenses benim kaldırdığım taşları şey yerine koyduğum taşları tekrardan kaldırdı. Bakın. Yine geçti oraya. Karışmayın. Karışma bir git. Bir git biraz küllensin. Küllenecek yer bulmuş. Hadi hadi hızlı hızlı küllen. Şey yap, banyonu yap. Ne? Adam bulmuş yerini, size ne? Onlar da hemen geliyor ki onu kaldıra kendisi küllenmek için. Hayır. Ha git.
Evet arkadaşlar. Bu şekilde biraz Nazcan'ı koruyacağız. Orada eşinmesini bekliyoruz. Tavuklarımız onu kaldırmak peşinde. Öyle. Feriklerimiz yayılıma geçmişler. Tabi birazdan kapıyı açacağım. Çıksınlar dışarıya. Prensesi de götüreceğim yanıma. İki tane yavrusuyla beraber. Evet. Jilet ferikleri sıkıştırdı oraya. Arkadaşlar bu şekilde. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.